Bugün okul hazırlığımı yapıyorum. Daha akşam okul hazırlığımı yapacağız. Şöyle koyayım tabletimi. Pantolon giyeceğim. Kot pantolonumu giyeceğim tabii. Kot pantolonumun yıkandıysa giyeceğim. Yıkanmadıysam maalesef. Maalesef. Şu bir tane formamı giyiyorum. Hemen atıyoruz. Şu yere. Kot pantolon bu mu? Yok. Arkadaşlar gelin. Sizler de şu yerlere bakalım. Görüyor. Hemen kot pantolonum. Hemen kot pantolonumu yıkadı mı? Ne giyeceğim okulda? Ne giyeceğim? Onu sorun arkadaşlar. Ne giyeceğim? Burada çorap olsa iyidir. Çünkü külotlu bu değil. Ben de kesinlikle durun. Diğer çekmecemize bakalım. Şu çekmecemiz var, orada da var. Sen arkadaşlar siz de bakın.